Merhaba arkadaşlar. Aşk Tanesi'nin kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni yepyeni videolarla karşınızdayım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Türkiye'nin güzeller güzeli kadın oyuncularından olan Burcu Özberk'ten görüntülerle geldim. Kendi Instagram hesabında birbirinden güzel muhteşem fotoğraflarını, karelerini, kamera, görüntülerinden paylaşan Burcu Özberk'ten sizler için özel video görüntüler hazırladım ve kanalımda yayınlıyorum. Umarım yaptığım videolardan memnun kalıyorsunuz. Sizlere de en yeni paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemede kalıp kanala abone olup bildirim atmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Kanalımdaki diğer videolarda göz atabilirsiniz. Beni izlediğiniz için Hepinize teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.